Kanal D'de Zaga isimli gece şovunun ilk sezonunu sürdüren Okan Bayülgen, bir gece programına Banu Alkan'ı ve arç nemesisi Serpil Çakmaklı'yı konuk alıyor. Programda bu ikiliye dikkat konusu açılınca iki eski rol arkadaşı fikir ayrılığına düşüyor. Banu'ya kıyasla Yeşilçam kariyerinde on dört numara, Tomruk ve Yılanların Öcü gibi daha nitelikli eserlerde rol almış olan Serpil, filmi teşhircilik diye nitelendirip bir parçası olmaktan utanç duyduğunu aktarırken, Banu Alkan bu ikiliye dikkate toz kondurmuyor ve filmi bir sanat eseri olarak tanımlıyor.
İnanılmaz, bizde bir tabir vardır, cam çerçeve kırdı. O zaman Türk halkı gitti buna, çoluk çocuk herkes.
Siz iki arkadaşsınız.
Öyle bir şey tabii ki yok.
Zaga'da yaşanan polemik farklı kanallara da sıçrıyor. Star T V bu ikiliye dikkati yeniden yayınlarken T G R T'deki A takımı da tartışmayı gündemine alıyor. Şarkıcı Naşide Göktürk'ün Neremi'nin verdiği mesajı hangi organının promosyonunu yapıyor diyerek sorgulamasıyla başlayan büyük kavga, ünlü ve ilgi düşkünü konukların katılımıyla toplam üç hafta boyunca sürüyor.